Eren'cim, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Sen söyle.
Bak, demin birazdan bak şimdi kız geliyor. Kız seni çok mu beğendi acaba?
Evet.
Hı? Beğendi mi seni?
Hı hı. Beğenmişti.
Bakalım mı birazcık? Bekleyelim birazcık, gelsin mi? Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bak. Gelecek. Evet Eren. Evet Eren geliyor.
Evet, geliyor.
Evet geliyor mu? Bak Eren bak bak. Bak Eren bak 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 bak. Bak Eren bak. Bak Eren'cim. Baksana.
Bak. Yakış gördü mü?
Baktı mı sana?
Evet. Yakışıklı da gördü.
<laughs> İlk flörtünü yapıyorsun Eren'cim. Beğendin mi sen? He? He Erencik? Söyle bakalım.
Ber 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 ber.